Haydi kapakların altında ne olduğunu öğrenelim. Vay canına, Jane'in bir dilim çiğ eti var. Öyleyse Phoebe'de ne var? Vay be, daha lezzetli bir şey var.
Oh.
Pankek dağı. Baş döndürücü. Hadi Phoebe ile başlayalım. Pankeklerin çok lezzetli kokuyor. Hemen denemek istiyorum. Artık yağ ihtiyacım yok ama pankek çikolataya batırılabilir. Vay canına, ne kadar iştah açıcı. Deneyelim. Çok lezzetli. Hoşuma gitti. Aklımda bir fikir var.
Yes!
Ne yapacağımı biliyorum. Hadi pop tüp pipetini kullanarak pankeklere çikolata dökelim. Harika bir fikir bence. Çikolatanın pankeklerin üzerine ne kadar güzel aktığına bir bakın. Of! Şimdi her şeyi denemeliyim. Sen hayal bile etme, paylaşmayacağım. Tadına bakalım. Ah, ne kadar lezzetli. Çok sevdim. Ah, Jane, şimdi sıra sende. Hiç şansım yok. Bir parça çiğ et aldım. Çok tatsız ya. Çikolata ile denemem gerekecek. Biraz korkutucu görünüyor aslında. Daha önce hiç çiğ et yemedim. Sadece pişirildiğinde lezzetli ama çikolata da ve çiğ. Ah. Deneyelim. Of ya, iğrenç resmen. Phoebe, hadi sen dene. Hayır Jane, her şeyi bitirmelisin. Ay, ama çiğ et çok iğrenç. Çikolata kesinlikle ona uymuyor. Yine de onu tamamen yemeye çalışacağım. Ay, kendimi çiğ et yiyen vahşi bir hayvan gibi hissediyorum. Berbat. Şimdi ise ilk önce Jane'in kapağını açacağız.
Oh.
Hadi. Vay canına, Jane'de marshmallow ve jelibon gözler var. Şiştiler. Phoebe'de ne var? Bu korkunç brokoli. Phoebe, çok üzgünüm senin adına ama Jane başlıyor. Aynen öyle ama ben çok mutlu olacağım. Çünkü marshmallow çok lezzetli, nefis. Ve bu jelibon gözler çok iştah açıcı. İçinde tatlı reçel de var. Harika bir şey. Baksana. Mükemmel. Şimdi ise çikolata çeşmesine daldırıp tadına bakalım. İnanılmaz derecede lezzetli olmalı. Bu kadar çikolatayı asla yememiştim. Baksanıza şuna. Bayıldım, haklıyım. İnanılmaz bir şey. Ah, bayıldım. Ve bitirdim. Tamamdır. Phoebe, üzgünüm, seninle paylaşmayacağım çünkü çok lezzetliydi. Aa, paylaşmanı hemen anladım. Bu yüzden şimdiden çikolatalı brokoliyi denemeye hazırım. O kadar korkunç görünüyor ki.
Aa, hayır, çikolatayla bile hala berbat. Hiç sevmedim. Berbat çikolata ve brokoli kombinasyonu. Aa, hayır. Yemek istemiyorum ama bunu. Belki daha çok çikolata yardımcı olur. Jane, denemek ister misin? Hadi ama. Hayır, teşekkürler. Aa, hayır. İstemiyorum bunu. Öyle mi? Tamam, her şeyi kendim yiyeceğim. Çok tatsız. Karnım brokoli sevmedi. İğrenç. Aa, tamam. Yiyebilirim. Pişirebilirim. Aa, hayır. Oh, pardon Jane. Phoebe, sen çok kötüsün. Bu ne koku? Şimdi ise bakalım Phoebe'de neler var. Phoebe bunu istemiyor ama berbat hamam böcekleri var. Onlar çok korkunçlar. Ah tamam, öyleyse Phoebe'de ne olacak? Vay canına, onun sushi'leri var. Ne kadar havalı. Kesinlikle inanılmaz derecede lezzetli olmalı. Ben denemeye hazırım. Vay canına, onu sosa böyle daldıracağız. Tamamdır, çok lezzetli. Jane aslında çikolatam suşimi mahvedecek sanki. Ama onunla denemek zorundayım. Sushi ve çikolata batırıp deniyoruz. Umarım soya sosunda olduğu gibi lezzetli olur. Ay, iştah açıcı görünüyor aslında. Vay canına, bu lezzetli olmuş Jane. Şaka yapmıyorum. Gerçekten nefis. Çok sevdim. Yine denemek istiyorum. Vay canına, baksana. Aa, nefis. Bayıldım. Phoebe, o kadar iştah açıcı yiyorsun ki ben de sana inanmaya başlıyorum artık. Vay canına, tüm sushi yedim mi? Nasıl hızlı yedim bu kadar? Of, burada bir sürü berbat hamam böcekleri var. Onları nasıl yiyeceğim? Korkunç görünüyorlar. Ah, çikolatayla biraz daha iyi olacaklar mı? Hayır, korkuyorum. Daha da kötü görünüyor. Çikolata hiç yardım etmedi. Berbat, resmen yiyemeyeceğim. Yapamayacağım. Hadi ama yapmalısın. Bu bir meydan okuma. Haklısın. <laughs> Denemem gerekecek. İğrenç. Onlar çıtır çıtır. Küçük panterlerini hissediyorum. Berbat.
Ah, iğrenç. Bitirdim. Yeni yemeklerin zamanı geldi. Bu sefer size ne koyduklarını öğrenelim. Vay canına, Jane'de güzel pembe donatlar var. Harika. Ama Phoebe'de iğrenç bir şey var. Ahtapot. Hiç de fena değil. Başlayabilirim. Donatlara bayılırım. Çok iştah açıcı, tatlı ve lezzetliler. Baksanıza şuna. Nefis. Çikolatayla daha da lezzetli oluyor. Kesinlikle çok şanslıyım. Süper resmen. Phoebe, kesinlikle beni kıskanıyorsun çünkü çikolatalı donatlar çok lezzetli. Hoşuma gitti ve her şeyi yemek istiyorum. Baksanıza, iki tane donatı aynı anda yiyeceğim. Hepsini deneyeceğim. Ah, onları şimdi yiyorum. Çok çok iyi. Harika. Ve 3 tane daha var. Ve şimdi onları böyle sandviç gibi yiyeceğim. Baksanıza. Çikolata nasıl iştah açıcı donatın üzerine dağılıyor. Nefis resmen. Bayıldım. Ve çok tatlı. Ah, yapamıyorum. Hadi Phoebe, senin sıran. Aa, gerçekten mi? Korkunç ahtapotların sırası geldi. Çok korkutucu görünüyorlar. Çikolata bile ona yardım etmeyecek. Balık gibi kokuyor. Ha, ve bu emiciler çok iğrenç. Ha. Ay, çok, çok iğrenç bir tadı var. Ha.
Ew.
Hala iki tane ahtapot kaldı. Ve çikolatayla berbat bir ikili resmen. Onları tamamen çikolataya daldıracağım. O kadar korkunç görünüyor ki. Bakamıyorum bile. İğrenç resmen. Iy, onları yemek istemiyorum.
Ew.
İğrenç. Hiç sevmedim. Ah, Phoebe, seni izleyemiyorum bile. Tiksiniyorum. Bitirdim. Baksanıza Phoebe ne aldın? Vay canına, Jane'in lezzetli çitosu var. Harika. Şimdi ise Phoebe'nin sırası ve orada. Vay canına, bu mantar.
Okay.
Tadı hiç hoş değil. Bu sefer Jane ile başlıyoruz. Hadi çitosu deneyelim. Çok lezzetli. Kesinlikle onu yemeliyim ve kendimi onsuz bırakamam. Vay canına, baksanıza.
Çikolatayla deneyeceğim. Çok lezzetli, bayıldım resmen. Ve şimdi ise yine batıralım çikolataya. İşte böyle Wolverine gibi görüneceğim. Çok iyi. Vay canına, baksanıza pençelerime. Ve çok lezzetli. Herkese tavsiye edebilirim. Yine istiyorum. Biraz daha alalım. Ve işte bir sürüyü çikolataya daldıracağız. Tadına bakmak istiyorum. Çok çok lezzetli.
Yes!
Bu ikili tuzlu ve tatlı inanılmaz bir şey. Hey! Jane, hadi senin yanına gelip biraz deneyelim. Dur, hayır, deneme bile. Senin kendi yemeğin var, bu mantarlar. Of ya, bu mantarlar berbat görünüyor. Onları hiç sevmiyorum. Belki çikolata daha iyi yapar onları. Denemeliyiz. Her şeyi çikolata çeşmesine batırıyoruz ve tadına bakacağız. Gerçekten tatlı görünüyor ama tadını inanmıyorum. Iy, berbat resmen. Hadi ye. Oh, tamam. Jane hiçbir zaman mantarla bu çikolatayı denemedi. İğrenç resmen. Neden lezzetli çitosu var? Bende ise bu berbat mantarlar. Vay canına, zaten kapakların altında yeni bir yemekler var. Hadi bakalım ne olacak? Ve Jane kazandı. Onda dondurma var. Vay canına, çok şanslıyım. Çikolatalı dondurma bundan daha yeni olabilir ki, çok lezzetli. İştah açıcı görünüyor. Vay canına, ne kadar lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Bir sürü çikolata ve dondurma olmalı. Ne kadar iştah açıcı dondurma. Acaba ben de yiyebilir miyim? Keşke bende de dondurma olsaydı. O zaman hem Cem hem de ben memnun oluruz. Aa, Jane o kadar iştah açıcı bir şekilde yiyor ki ben artık izleyemiyorum. Ne? Bu berbat bir salata mı? Hayır, olamaz. Anlamıyorum. Ne bu, kereviz mi? Belki çikolatayla daha da iyi olur. Tamamdır. Şimdi tadına bakacağım. Aa, iğrenç görünüyor. Tadı da aynı. İğrenç gerçekten. Kereviz, çikolata ikisi bir arada olmalı. Tamam, başarabilirim. Her şeyi yiyeceğim. Aa, hadi Phoebe, yaparsın. Ah, tamamdır, seni bitireceğim kereviz. Aa, hiç bitmiyor. Çok zor. Neredeyse son derim. Aa, tamam, bitirdim. Iy, zavallı Phoebe, çok üzgünüm senin için. Aa, hayır.
Okay.
Teşekkürler, üzülme.
Yeni lezzetler. Bakalım kim daha şanslı? Jane, elinde ne var? Evet, bu haşlanmış yumurta. Çikolata çeşmesi için pek iyi bir şey değil. Phoebe'de ne var? Hadi öğrenelim. Vay be, bir kruvasan ne kadar güzel. Ben denemeye hazırım. Çikolataya batırıyoruz. Kruvasanlar çok lezzetli. Çok fazla kruvasan yemek için Paris'e gidebilirsiniz. Ve bu arada çikolatayla çok daha lezzetli oluyor. Leziz. Çok iyi. Biraz daha istiyorum. <laughs> Bu arada çok güzel çikolatalı bıyığım var. Ne? Aa, gerçekten haklıymışsın. Çok komik. Jane, şimdi sen. Çikolatalı haşlanmış yumurtayı çok da istemiyorum ama zorundayım. Umarım çikolatayla yenilebilir olur. Haşlanmış yumurtaya aldırıyorum ama çikolatalı değil. Tamamdır, deneyelim. Iy, iğrenç resmen. Sevmedim. Ama giyebilirim. Evet, kesinlikle her şeyi çeşmeden çikolatayla kaplamam gerekiyor. Ay, biraz içelim. Ne kadar lezzetli. Ah, bunu çok daha sevdim. Tamamdır, bitirdim çikolatayı.
Ne? Pizza neden bu kadar küçük? Ama John da sade. Evet, çok şanslıyım. Vay be Chloe, bu büyüklükte pizzalar var mı?
Gözlüklerini sil akıllı. Pizzamı görüyor musun? Var işte. Ama ilk Emma başlayacak.
Kesinlikle, ama en azından şişman olmayacağım. Pizzayı yedim ve terazide fazladan bir gram bile yok. Evet, küçük pizzayla doyamazsın o tabii ya. Pizzamı yemeye başlamalıyız. Şimdi deneyelim. Vay be, peynirin uzanmasına bakın. Çok lezzetli. Emma, sakın pizzamı çalmaya kalkma. Bütün dilimleri saydım. Yemeğe dönüyoruz. Böyle aç insanların çalmaması için her şeyi birbirinin üstüne koyalım. Ha, tamamdır. Bitirdim Chloe, pizzanı deneyebilirsin.
İzin verdiğin için teşekkürler akıllı. İlk dilimle başlayacağım. Vay be, delicesine lezzetli. Kesinlikle baya baya doyacağım. Millet kusura bakmayın ama burada sadece bir parçam var. Bu yüzden paylaşmayacağım. İlk dilimi hallettik, devam edebiliriz. Karnımda her parçaya yetecek kadar yer var.
Aman tanrım. Belki durmalısın. Her şey nasıl sığıyor? Aa, karnım çok büyük oldu. Neden gülüyorsunuz? Bana yardım edin. Oh, bu görev kesinlikle benim için. Hadi gidelim Chloe. Daha doğrusu dışarı çık. Chloe, tamam, bu bir koşu bandı. Bu koşu bandı bu Chloe. Tanıştınız mı? Şimdi arkadaş olmaya başlıyorsunuz. Hadi hadi Chloe, tembel olma. Hadi biraz fazla arttıralım. Hızlı, harika. İşte bu senin için, pizzan için. Onu hemen çıkarabilirdin. Bir dilim pizza için her şeyi yapmaya hazırım. Onu hak etmelisin. Hadi böyle kendim yiyeceğim yoksa. John, hazır mısın yeni Chloe'ni görmeye? Vay be, mükemmel görünüyorsun. O zaman biraz fotoğraf çekelim. Peki bu ne? Tabağımda bir bebeğim var. Çok küçük. Chloe, seni üzmek istemem ama bu marshmallow. Vay canına John, bu gördüğüm en büyük marshmallow. Tamam kızlar, bakmayın bile. Kendi marshmallow'unuza ilgilenin. Bu arada aklıma harika bir fikir geldi. Küçük marshmallow'umu hepinizden daha lezzetli olacak şekilde pişireceğim. Marshmallow'u biraz kızartıyorum tavada. Çıkarıyorum. Mükemmel. Çok lezzetli. Devam edebilirsiniz. Harika. Ben de marshmallow'u kızartmak istedim. Şişin üzerine takıyorum ve brülörü çıkarıyorum. Biraz ateş ekliyoruz. Ve bu lezzetli şey kızarıyor. Vay canına, ne kadar güzel bir rengi var. Şimdi deniyoruz. Bu çok lezzetli. John, devam edebilirsin. Her şeyi yedim. Ah, sonunda. Benim harika bir fikrim var. Şimdi bu marshmallow'u çıkaracağım ve kızaracağım. Daha fazla ateşe ihtiyacım var. <laughs> Mükemmel rengi oldu. Bu kokuya baksanıza. Her şey hazır. Tadına bakabiliriz. Geliyorum canım benim. Ne kadar lezzetli. John, sen tam bir vahşisin. Evet öyleyim. Bu iyi mi kötü mü? Neyse, önemli değil. Önemli olan lezzetli. Bu da ne böyle? Bu benim patlamış mısırım. Yaşasın. Tam benim için. Burada çok fazla patlamış mısır var. Oh John, bu resmen gördüğüm en küçük patlamış mısır. Ne olmuş yani? O lezzetli yine de. Kesinlikle, ama onu daha büyük yapabilirim. Çünkü özel bir ışınım var, denemeliyiz. Yönlendiriyorum, koruyucu gözlükleri takıyorum ve açıyorum. Oh, hazır olun. Şimdi dev bir şey olacak. Hey dev, nereye gidiyorsun? Ne? Daha mı küçük oldu? Olamaz. Hayır, gözden geçirmeliyim her şeyi. Bir yerlerde bir hata vardı. Neyse, bunu yiyeceğim.
Emma başlayabilirsin patlamış mısırına. Tamamdır, harika. Şimdi deneyeceğim. Vay canına, bu çok lezzetli. Hemen hepsini yiyeceğim. Emma sen süper hızlısın. Sonuncusu kaldı. Evet, her şeyi bitirdim. Tüm iyi şeyler çabucak bitiyor. Ah nihayet ben yiyebilirim. Lezzetli yemeğimin tadını çıkaracağım. Patlamış mısıra bayılırım. Hayır, önce ben yiyeceğim. <laughs> Ben sporcuyum. İşte hızım var. Ne kadar çok var çocuklar. Ben onu sonsuza kadar yiyebilirim. Evet, aynen öyle. Daha fazla dağıtabilir misin? Ne? Hiçbir şey duymuyorum. Ben de beyin patlamış mısırım var. Çocuklar ben buradayım. Her şey yolunda. Oo, ne kadar küçük bir Pringles. John sen sadece gerizekalısın. Bende kocaman bir ambalaj var. Ah gerçi hayır. Bende kocaman bir paket cips var. Tamam sen başlayabilirsin.
Of ya, bu paketi gözlüklerimle bile göremiyorum. Tüm cipsleri çıkaracağım hemen. Hapçi! Kahretsin, her şeyi döktüm. Gülmeyin bana.
Tamamdır. Harika bir fikrim var. Şimdi hemen tüm cipsleri paketten çıkaracağım. Hazır. Baksanıza ne kadar havalı bir parmak pateni aldım. Gerçekten harika değil mi?
Ben profesyonelce kaykay yapıyorum ama sadece parmaklarımla. Tamamdır. Böyle parmaklarımın üzerinde ayaklarım varsa demek boğazıma birkaç patates kızartması atmak için harika bir fırsat. Harika millet, ben bitirdim. Chloe devam et.
Ah nihayet. Ne kadar yavaşsınız. Ben çok acıktım. Şimdi paketi açacağım ve deneyeceğim. Ah ne kadar lezzetli. Burada ne kadar büyük cips parçaları var çocuklar. Bir şey buldum. Baksanıza hepsini ağzıma dökeceğim. Ay çok büyükler. Hayır acıttı. Birisi yardım etsin. Çocuklar dengemi kaybediyorum. Düşüyorum. Düşüyorum.
<laughs> Bu ne cipsler hala kalmış. Hadi Emma yiyelim. Pekala, bu burgeri dünyanın en küçüğü gibi yazmalıyım.
Benim sıradan bir burgerim var. Buradan daha fazlası var mı?
Evet, kesinlikle var. Şu dev burgere bakın. Vay be. Ben de yine en küçüğü var. Ama biliyorum onu nasıl yiyeceğimi. İşte ama bana muhteşem bir şekilde ağzına nasıl atacağıma dair bir fikrim var. Hazır. Şimdi epik bir şekilde ağzıma bir burger attığımı göreceksiniz. Yakaladım, yakaladım. Oo, yakaladım. Gördünüz mü? Chloe devam et.
Tamamdır. Harika. İçinde acımasız bir açlık uyandı. Ne kadar sulu ve lezzetli. Burgere bayılırım. Millet, benim yüzüm temiz mi?
Ha, bıyıklarım var Chloe.
Ha, harika. O zaman Emma devam edebilir.
Ah, çok isterim ama onu nasıl ısırırım? Kocaman.
Tabii ya, benim
Kocaman bir çekicim var. Şimdi onu ezeceğim.
Hazır. İşte benim için tam olarak gerekli bir şey.
Hemencik tadına bakmalıyım. Ha, millet bu çok lezzetli. Ah, inanılmaz bir şey. Doydum. Ne? Neden bu kadar küçük bir donat aldım? Peki ya diğerlerinde ne var? Sonunda şanslıyım. Kocaman donat. Yine de durun. Kocaman donat işte ben de gerçekten tadına bakmak istiyorum. Ama sonra başlıyor. Ben mi? Tamam. Şimdi çabucak yiyeceğim. Hepsi bu kadar. John, donatını yiyebilirsin. Gerçekten mi? Harika. Ne kadar lezzetli. Donatlara bayılırım. Ama ilginç. Emma bunu nasıl yiyecek?
Şimdi bir dakika, spor salonuna boşuna gitmiyorum.
Ah, anladım. Biraz daha antrenman yapmalıyım. Biraz ellerime toz. Tamamdır. Gereken şekeri ve bunu kaldırabilirim. Bu şeker devini kaldırdım. Evet, başardım.
Hey, yardım edin. Çek şunu.
Emma iyi misin?
İyiyim ve cennete girdim. Henüz karar vermedim ama burası çok lezzetli. Çok.